Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar Kur'an-ı Kerim tefsirine devam ediyoruz. Her bölümde bir sayfa çalışılmış ve internette de var. Bu kitabı indirebilirsiniz. Güzel özetlenmiş, Arapça bir heyet tarafından hazırlanmış ve biz 5. sayfaya gelmiştik. وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. قَالُوا اَتَجْعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ. Dediler ki orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birilerini mi yaratacaksın? Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Oysa biz seni tesbih ediyoruz, sana hamd ediyoruz, seni yüceltiyoruz. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Dedi ki ben sizin bilmediğinizi bilirim. Evet, burada bakın 30. ayet-i kerimenin tefsirinde ne diyor? Yuhbirullahu Teala, Allahu Teala haber veriyor. Ennehu subhanehu, kendisinin kâle lil melaike, meleklere dediğini. Ne dediğini? İnnehu seyec'alu fil ardı beşeren. Yeryüzünde bir beşer kılacağını, yaratacağını dediğini. Yuhlifu ba'dahum ba'da, birbirine halef olacak, birbirinin yerine geçecek. Dil kıyami bi imaretihim ala taatillah. Allah'a taat üzere orayı, bakın bu ha nereye gidiyor? Bu ha bu arza gidiyor. Yani o arzı, o yeryüzünü imar edecek. Bu kıyam bi harfiyle yapmak, etmek. Bu mastarı tamamlıyor yani. İmar edecek, orayı geliştirecek, bir beşer yaratacağını haber veriyor. Tabi ne üzere? Bakın ala taatillah. Allah'a itaat üzere imar edecek. Fese'elel melâiketu rabbehum. Melekler Rablerine soruyorlar. Bu nasıl bir soru? Burada bakın itiraz vermiş. Bu itiraz el cümletul itiraziyye. Ara cümle. Ara cümle demek bu çizgilerle, bakın iki çizgiyle ifade ediliyor. Sualu istirşadin ve istifhamin. Yani doğruyu bulmak için ve anlamak için sual. Anil hikmeti, evet onun hikmetinden soruyorlar. Min ceali beni Adem hulefâe fil ard. Yani yeryüzünde Adem oğlunun halifeler kılınmasındaki, halife kılınmasındaki hikmetten soruyorlar. Ve hum, onlar iki, burası bakın hal olarak yine gelmiş. Onlar seyufsidûne fîhâ, orada fesat çıkaracakları halde ve yurîkûne dimâe zulmen, ve bu yesfikûne ile eş anlamlı. Bakın müradif yani akmak, dökmek yani. Zulüm ile kan dökecekleri halde.
Kailine şöyle diyerek ve nahnu biz ehlu taatik, yani sana itaat edenleriz. Nünezzihuke, seni tenzih ediyoruz. Seni tenzih ediyoruz. Yani subhaneke ne demek? Tenzih etmek demek, tesbih etmek demek. Hamidine leke ve sana hamd ettiğimiz halde ve muazzamine, yani tazim ettiğimiz halde celaleke ve kemaleke, yani senin celalini ve kemalini tazim ettiğimiz halde. La nefturu an zalik, ki buna da hiç ara vermiyoruz. Bu fetara yefturu, yani aralıksız. La ile beraber bakın aralıksız. Buna aralıksız devam ediyoruz. Bu fetara an harfiyle bakın geliyor. Fe ecabehumullah, Allah cevap verdi an sualihim. Bu ecabeyi an ile görüyoruz. Bakın ecabe an. Suallerine cevap verdi. İnni ben e'lemu ma la ta'lemune minel hikemil bahireti fi halqihim. Onları yaratmadaki açık hikmetleri ki sizin bilmediğiniz hikmetleri ben daha iyi bilirim. Vel makasidul azime min istihlafihim ve yine onların halife kılınmasında. Bakın istihlaf, halife kılınmasındaki o büyük maksatları da siz bilmezsiniz, ben en iyi bilenim buyurdu. 31. ayet-i kerime ve alleme Adem'el esma'e kulleha, Allahu Teala Adem'e bütün isimleri öğretti. Summe aradahum alel melaike. Sonra onları meleklere arz etti, gösterdi. Fekale buyurdu ki enbiuni, bana haber verin bi esmai, isimlerini haulai, şunların in kuntum sadikin, eğer doğrular iseniz, doğru söyleyenler iseniz buyurdu. 31. ayet-i kerime tefsirinde bakın veli beyani menzileti Adem aleyhisselam. Adem aleyhisselamın makamını, menzile nedir? Konumunu beyan etmek için, açıklamak için allemehullahu teala, Allahu Teala ona öğretti esma'el eşyai külleha. Bütün hepsinin isimlerini veya külliha dersek o şeylerin hepsi olur. Onların hepsinin isimlerini minel hayvan vel cemaat, canlı ve cansız. Bu hayvan canlı demek, cemaat ise cansız veya hayvanlar veya cansızlar. Ve elfazıha ve maaniha. Onların hem lafızlarını öğretti hem manalarını öğretti. Sümme arada tilkel müsemmeyat alel melaike. Bakın arada ala, birine arz etmek. Müsemmeyat o isimlendirilen şeyleri. O isimleri yani. Meleklere arz etti. Kailen şöyle diyerek. Ehbiruni bi esmaiha in kuntum sadikin fîmâ tekulun. Söylediğiniz şeylerde doğrular iseniz, doğru kimseler iseniz o zaman bunların isimleri bana haber verin.
Ennekum ki siz ne diyordunuz? Ennekum ekremu min hadel mahluk ve efdalu minhu. Yani siz bundan daha üstün, daha ekrem, daha kerim olduğunuzu söylüyorsunuz. 32. ayet-i kerime. Kalu dediler ki Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Evet, seni tenzih ederiz. Senin bize öğrettiklerinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dediler. Evet, kalu mu'terifine bi naksihim mürci'inel fadle ilallah. Evet, yani o kusurlarını, noksanlıklarını itiraf ederek mürci'inel fadle ilallah ve o vermeyi, o lütfetmeyi Allah'a döndürerek ne dediler? Nünezzihuke, seni tenzih ederiz ve nuazzimuke ve seni tazim ederiz ya Rabbena anil i'tiradi aleyke, sana itiraz etmekten tenzih ederiz. Fi hukmike ve şer'ike, senin hükmünde ve şer'inde yani şeriatinde, kanun koyuculuğunda, yasamanda sana karşı çıkmaktan sana sığınırız. Fenahnu biz la na'lemu şey'en, biz bir şey bilmeyiz illa ma razaktena ilmehu. Yani ancak bize ilim olarak verdiğin rızıktan başka rızıkı biliriz. Yani onun dışında bir şey bilmeyiz. İnneke entel alimul lezî la yehfâ aleyke şey'un. Evet, sen öyle bir bilensin ki sana hiçbir şey gizli kalmaz. El Hakim, inneke bakın inneke entel hakim. Yani sen muhakkak ki öyle hikmet sahibisin ki ellezî teda'ul umura, yani işleri koyan fi mevâzi'iha, yani yerli yerine koyan min kadrike ve şer'ike. Bunu kudretinle ve işte yasama yani yasa koyuculuğunla işleri yerli yerine koyansın. 33. ayet-i kerime. Kâle ya Ademu enbi'hum bi esmaihim. Allah şöyle dedi: ey Adem, onlara bu isimleri söyle, haber ver. Felemma enbe'ehum bi esmaihim. Adem onlara o eşyanın isimlerini söyleyince kâle elem ekul lekum inni a'lemu gaybes semavati vel ard. Ben size demedim mi? Ben göklerin ve yerin gaybını bilirim. Ve alemu ma tubdune ve ma kuntum tektumun. Açığa vurduklarınızı da gizlediklerinizi de bilirim demedim mi? Evet, 33. ayet-i kerimenin tefsiri. Ve inde izin, o zaman kâlallahu Teala li Adem. Adem'e buyurdu ki ehbirhum bi esmai tilkel müsemmeyat.
Evet, bu isimlendirilen şeylerin isimlerini onlara haber ver. Felemma ehberahum kema allemehu rabbuhu. Rabbinin kendisine öğrettiği gibi haber verince kâlallahu lil melâike. Allahu Teala meleklere buyurdu ki elem ekul lekum, ben size demedim mi? İnni a'lemu ma hafiye fis semavati ve fil ard. Göklerde ve yerde gizlilikleri en iyi bilen benim. Yani en iyi ben bilirim demedim mi? Ve alemu ma tuzhirune min ahvalikum ve ma tuhaddisune bihi enfusekum. Evet, kendi hallerinizden izhar ettiğiniz şeyleri ve kendi içinizde konuştuğunuz şeyleri en iyi bilen benim demedim mi? 34. ayet-i kerime ve iz kulna lil melâiketi uscudu li Adem'e fesecedû illa iblis. Evet, meleklere Adem'e secde edin dedik. İblis dışında hepsi secde etti. Eba, o kaçındı, karşı çıktı. Ve stekbera ve kibirlendi ve kâne minel kâfirin ve kafirlerden oldu. Evet, yubeyyinullahu Teala, Allahu Teala beyan ediyor. Ennehu emara el melâikete bis sucudi li Adem. Sucude takdirin ve ihtiramin. Yani meleklere, Adem'e takdir ve ihtiram secdesiyle secde etmelerini emrettiğini açıklıyor. Takdir yani kıymetini ifade etmek için ve hürmet etmek için. Fesecedu, secde ettiler musari'ine limtisali emrillah. Allah'ın emrine imtisal ederek, tutunarak süratle hemen secde ettiler. İlla ma kâne min iblis. Ancak iblis, o iblis hariç, ellezî kâne minel cin, ki o cinlerdendi. Femtena'a, imtina etti. İtiraden ala emrillahi lehu bisucudi. Evet, Allahu Teala'nın o secde emrine itiraz ederek kaçındı. Ve tekebburen ala Adem, ve Adem'e karşı kibirlenerek kaçındı. Fesare bizalike minel kafirine billahi teala. Ve böylece Allah'a ne yapan, yani küfreden, yani Allah'ı inkar edenlerden oldu. Ve kulna, dedi ki ya Ademu, ey Adem, uskun ente ve zevcukel cennete, sen ve eşin cennete yerleşin ve kula minha ragaden haythu şeytuma. Dilediğiniz yerde orada bol bol yiyin. Ve la tekraba hâzihi şecerete, ancak şu ağaca yaklaşmayın, fetekûne minez zalimin, yoksa zalimlerden olursunuz dedik. Evet, ve kulna, dedi ki ya Adem, ey Adem, uskun ente ve zevcuke, yani Havva, el cennete, cennete yerleş. Ve kula minha, ondan yiyin, ekelen heniyen, afiyetle yiyin, vasian, geniş bir şekilde, dilediğiniz bir şekilde, la münagis fihi. Münagis yani üzüntü, sıkıntı, acı gibi manalara geliyor. Yani onda herhangi bir sizi üzecek bir şey, sizi sıkacak bir şey yok. Fi eyyi mekâni minel cenne, cennetin dilediğiniz yerinden yiyin. Ve iyyâkuma en tekraba hâzihi şecere. Ve bu bakın iyyâkuma başta gelince ne oluyordu? Sakındırma anlatıyordu. Ve iyyâkuma. Evet, sakının şu ağaca yaklaşmaktan. Elleti neheytukuma anil ekli minha. Yani ondan yemenizi size yasakladım. Fetekuna, yoksa olursunuz mine zalimine ve isyan ma emertukum bihi. Yani size emrettiğim şeyde isyan eden zalimler olursunuz. Fe ezellehuma şeytanu anha derken şeytan ayaklarını oradan kaydırdı. Fe ahracehuma mimma kana fih. Onlar içinde bulundukları yerden çıkardı. Ve kulna bitu ba'dukum li ba'din adu. Bunun üzerine birbirinize düşman olarak inin dedik. Ve lekum fil ardı müstakarrun. Size yeryüzünde bir yararlanma, bir yerleşme var. Ve meta'un ilahin ve bir süreye kadar bir faydalanma var. Müstakar neydi? Yerleşme var. Barınma var. 36. ayet-i kerime. Felem yezeli şeytanu yuvesvisu lehuma ve yüzeyyinu. Ve şeytan onlara vesvese vermeye devam etti. Ve yüzeyyinu ve onlara süslemeye devam etti. Hatta ne zamana kadar? Evka'ahuma fi'z-zelel. Ayaklarını kaydırıp düşürünceye kadar. Vel hati'e bil ekli min tilke şecere. Ve o ağaçtan yeme hatasını işletinceye kadar. Elleti, o ki nehahumallahu anha. Allah onu yemekten onları nehyetmişti. Fe kâne cezâuhuma, ve onların cezası ne oldu? En ehracehumallahu minel cennetilleti kâna fîhâ. İçinde bulundukları cennetten Allahu Teala'nın onları çıkarması oldu. Ve kâlallahu lehuma, Allahu Teala o ikisine dedi ki ve şeytan ve şeytana inzilu ilel ard, yeryüzüne inin. Ba'dukum a'da'u ba'z, yani birbirinize düşman olarak. Ve lekum fi tilkel ardı, size o yeryüzünde istikrar, yani bir yerleşme var. Ve beka, ve bir kalma var. Ve temettu, ve bir faydalanma var. Bima fiha min hayratin, yani oradaki nimetlerden faydalanma. İla en tentehiye acalukum, ecelleriniz bitinceye kadar. Ve tekumus sa'a, ve kıyamet kopuncaya kadar. Fetelakka Ademu min Rabbihi. Adem Rabbinden kelimatin, bir takım kelimeler aldı. Fetabe aleyh, ve onlarla amel edip Rabbine yalvardı, tevbe etti ve Allahu Teala da tevbesini kabul etti. İnnehu huvet tevvabur rahim.
Evet, bu fetâbe aleyh tevbesini kabul etti demek. Evet, tâbe ila ile olsaydı o zaman tevbe etti manasında olurdu. İleyhi olsaydı. İnnehu ve tevvâbur rahim, muhakkak ki o tevbeleri çok kabul eden, çok merhametli olandır. Fe'eheze Adem ma elkallahu ileyhi min kelimat. Evet, Adem Allahu Teala'nın kendisine verdiği kelimeler aldı ve elhemehu dua bihinne, ve ki Allahu Teala ona onlarla dua etmeyi ilham etmişti. Ve hiyel mezkuretu fi kavlihi Teala, ki şu ayet-i kerimede geçmektedir. Kala, dediler ki Rabbena, Rabbimiz, zalemna enfusena, nefislerimize zulmettik ve in lem tağfir lena, bizi bağışlamazsan ve terhamna, bize merhamet etmezsen lenekunenne minel hasirin, muhakkak ki hüsrana düşenlerden oluruz diye dua ettiler. Fe ne yaptı Allahu Teala? Kabilallahu tevbetehu, tevbesini kabul etti ve gafire lehu, onu bağışladı. Fehuve subhanehu kesirut tevbe ala ibadihi. O kullarına işte kullarının tevbesini çokça kabul edendir. Rahimun bihim, onlara merhametli olandır. Min fevaidil ayat, ayetlerin faydalarından ne diyor? El vacibu alel mümini, mümine gerekli olan izâ hafiyet aleyhi hikmetullahi fi ba'di halkihi ve emrihi. Evet, bazı işte yaratmasında ve bazı işlerinde kula gizli olan hususlarda mümine ne gerekir? En yusellima lillahi fi halkihi ve emrihi. Allah'a teslim olması gerekir o yaratma işinde ve o emrinde. İkincisi, rafa'al Kur'anul Kerim menziletel ilim. Kur'an-ı Kerim ilmin makamını, konumunu yükseltmiştir. Ve cealehu sebeben li tafdili beynel halk. Ve onu mahlukat arasında üstünlük sebebi kılmıştır. El kibru, üçüncüsü ise kibir, huve re'sul maasi. Yani bütün kötülüklerin, isyanın başıdır. Ve esasu kulli belain, ve her belanın esasıdır. Yenzulu bil halk, yani mahlukata inen. Ve huve evvelu masiyetin usiyallahu biha, ve Allah'a isyan edilen ilk masiyettir. Yani kendisiyle Allah'a isyan edilen ilk isyandır, ilk masiyettir. Ne? Kibir. Dedi, burada kaldık. Gelecek sayfaya da inşallah gelecek bölümde geçeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.